Nasılsın Sayın Başkanım? İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Artık Düzce Belediye Başkanı sensin.
Doğru.
Düzce'yi sen yöneteceksin.
Teknik olarak evet.
Öyle mi? Ne düşünüyorsun? Ne yapalım?
İlk önce herkesin ve dünyadaki bütün çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bizlere bugünleri armağan ettiği için de Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyorum ve bu koltuğa oturmamı sağlayan Sayın Faruk Özlü'ye de teşekkür ediyorum.
Tamam başkanım.
Cumhuriyet İlkokulu için talimatlarım şunlardır. Çöplerin daha az olması için çöp kovası ve okulumuzun da güzel görünmesi için çiçekler ve banklar lazım.
Evet, tamamdır. Mevsimlik çiçeğimiz de var. Bankamızda çöp kovamız da var. Bunlarla ilgili e, okulunuza teslim edilecek.
Tamamdır.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Hürmetler.
Şey değil, sağ olun.
Buyurun. Tamam. Böyle bir tabletimiz var.
Tamamdır.
Öncelikle imkanı olmayan çocuklar için sinema, tiyatro, gezi gibi etkinlikler belediye tarafından organize edilmeli, mahallelere oyun parkları ve eğlence kütüphaneler açılmalı.
Evet. Hay hay. Dediğiniz bütün talimatları yerine getireceğiz. Çocuklar için tiyatro, sinema, parklar hepsini hazırlayacağız.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Sayın Valim, biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler, hürmetler, saygılar size.